Selam aleyküm hocam. Benim bir sorum olacak. Dünyaya gelmeden dokuz aylık bebeğim e, sessiz dünyaya geldi. dokuz ay taşıdım. O dünyada bana ne kadar mükafatı olacak? Çok teşekkür ediyorum hocam.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki düşük olan çocuklar sıkt diyor ona, sıkt diye bir tabir kullanıyor. Düşük, düşük, düşük çocuk anlamına geliyor. Anne rahminden düşmüş, canlı veya cansız. Ee, özellikle tabii ki dokuz aylık bebekse artık bebeklik vasfını kaybet, yani artık doğum noktasına gelmiş. Ee, düşük yaptığında mütekamil, tamamen tamamlanmış organlarıyla beraber bir çocuktur artık o. Efendim o çocuk ahirette size şefaatçi olacaktır. Çünkü Peygamberimiz hatta diyor ki göbek bağıyla, çocuğun göbek bağı olur ya böyle hani, o göbek bağıyla annesini veya babasını eğer ateşte ise oradan sarmalar ve çıkarır diyor. Kement gibi sağla, onu kullanır diyor. Böyle bir tanıtım yapıyor. Yani orada e, anneye bir raha, şey veriyor, bir güven veriyor. Anne rahatlıyor bunu duyunca. Anne psikolojik olarak üzüntüden kurtuluyor. Benim çocuğumla buluşacağım. O bana e, efendim ahirette şefaatçi olacak diyor. Bu çok önemli bir kazanım yani çocuk anne itibariyle. Onun da nasıl olacağını öyle gösteriyor. Yani cehennemden çıkarır annesini diyor. Tabii annesinin cehennemden çıkmasına, cehennemdeyse şayet, azaptaysa çıkmasına müsaade edecek bir ilahi müsaade olursa şayet tabii ki. Ee, Allah rahmet eylesin. Allah'ın rahmeti zaten çocuk üzerindedir. Allah sizlere güç versin, sabır versin. Çocuğunuza sizi ahirette bir araya getirsin inşallah.